Ne zamandan beri yalnızsın Ichcha? Sabahtan akşama kadar ne düşünüyorsun? Ha? Hadi.
Anne, mutluluk her neyse ben artık onu istemiyorum anne.
Neyi istemiyorsun kızım?
Anne, herkese artık Veer'le bir ilişkimin olmadığını söyledim. Neden? Neden herkes beni bu kadar zorluyor anne?
Seni anlıyorum kızım. Gerçekten anlıyorum. Şu anda Veer'le evlenmeye hazır değilsin biliyorum. Ama Veer'in annesi onu evlendirmek için bizzat geldi.
Anne, dur. Anne, bunu düşündükçe içim ürperiyor benim. Tehlikede gibi hissediyorum.
Gel, otur. Çocukluğundan beri ne zaman başın dertte olsa, ne zaman korksan, ne zaman kalbine sorsan sana kim cevap verdi Ichcha? Sana bu insanlarla mücadele ederken her zaman adaletli davranan kimdi kızım? Ha? Bay Thakur değil miydi? Şimdi sen söyle. Sana biri yanlış tavsiye verse bile o senin yanlış bir şey yapmana izin verir mi?
Biraz önce Veer'in annesi buraya geldi. Seni gelin olarak almak istiyor. Ne diyorsun tatlı kızım?
Peki neden bunu bir türlü anlamıyorsun Ichcha?
Anne, ben babamın bütün söylediklerine uyuyorum ve bugün de böyle. Ama bu sefer bunu kabul etmem beni çok korkutuyor anne. Anne, beni anlamaya çalışsana. Ben neler olduğunu biliyorum anne. Tapu Veer'i hala seviyor. Veer Tapasya'nın aşkı.
Hayır Ichcha. Bu doğru değil. Veer'in aşkı ben değilim.
Hiç kimse bunu benden daha iyi anlayamaz Ichcha. Veer'le geçirdiğin her an çok güzeldi, bunu biliyorum. Gerçekten de mutluydun sen. İşte bugün de o seni bekliyor. Ve düğün gününden bugüne sürekli dudaklarında tek bir isim vardı. O da İchcha'ydı. Sadece Ichcha. Başta ona çok kızmıştım, evet doğru. Ve çok üzülmüştüm Ichcha. Ama hastanede senin çektiğin acıyı gördüm. Ve ne kadar büyük bir hata yaptığımı işte o zaman anladım. Ben yanlış yaptım Ichcha. Veer sadece senin Ichcha. Sadece senin. Lütfen bunu kabul et. Neden kabul etmiyorsun? Neden annemle babamı anlamak istemiyorsun? Neden?
Lütfen Tapu. Lütfen daha fazla yalan söyleme. Bugün bile Veer'i seviyorsun. Şimdi sen söyle. Neden hala Veer'in fotoğrafı yanında? Hadi bana cevap ver. Ha? Neden hala onun verdiği kolyeyi takıyorsun? Ha? Neden takıyorsun verdiği kolyeyi? Beni sakın zorlama Tapu. Veer asla benim hayatıma girmeyecek. Anladın mı?
Ichcha. Ichcha. Al. Bu sinduru ve boynumdaki kolyeyi. Senden çaldığım her şeyi al. Annem önümde resmen yalvarıyordu. Vazgeçmem için yalvarıyordu ama kararım kesindi Ichcha. Evet, Veer bu kolyeyi boynuma taktı ama Ichcha olduğumu sanarak. Bu asla başlamayan bir ilişkiydi. Bugün sana her şeyi geri vermeye geldim. Hak etmediğim şeyleri. Senin hak ettiğin her şeyi sana geri vereceğim. Sana bunları iade ediyorum Ichcha. Lütfen yalvarırım geri çevirme. Artık inat etme, beni kırma.
Yeter Tapu. Yeter.
Lütfen Tapu. Daha fazla bu işi karıştırma. Bu duruma asla razı gelemem. Benden bunu bekleme. Asla olmaz.
Söyle, daha nasıl anlatabilirim Ichcha? İşte alnımdaki bu bindi. Bu kolye, bu sindur. Seninle Veer arasında engel, öyle mi? İşte. O zaman al, ben istemiyorum, al.
Küçük hanım, küçük hanım ne yapıyorsun sen?
Bunu da al. Lütfen. Bunu da al.
Küçük hanım.
Bu kolyeyi sana kocan verdi. Bu senin kaderin. Bunu sakın yapma Tapu.
Koca mı? Ne kocası? Yoksa benden boşanmak isteyen kocamı? Benden kurtulmak isteyen kocamı yoksa Ichcha? Ha? Beni sevmeyen kocamı? Bu bağı sadece tek bir imzayla bitirmek isteyen bir koca. İççacığım, artık annem de kabul etti. Ailesi de seni kabul etmeye hazır, inan bana. Artık bu kolyeyi sen hak ediyorsun Ichcha. Kabul et lütfen.
Dur Tapu, hayır. Dur lütfen dur.
İchcha. Ichcha lütfen. Lütfen kabul et. O senin aşkın Ichcha, senin.
Yeter Tapu.
Küçük hanım.
Bunlar senin diyorum lütfen.
Vay! Bu anneyle kızı yine ne işler çevirdi? Halbuki bizim kızımız kocasından bugün vazgeçmeye hazır vaziyette.
Büyük anne.
Anne, ben o kadar da kötü biri miyim? Kimse, kimse bana inanmıyor. Neden? Gerçeği söylüyorum anneciğim, inan bana. Son bir kez olsun beni bağışlayamaz mısın lütfen? Söyle, söyle. Anne lütfen. Beni bağışlayamayacak mısınız? Ben o kadar da kötü değilim. <laughs> Anne. Hatalar yaptığımı kabul ediyorum. Evet. Anne lütfen bağışlayın beni. Gerçekten çok üzgünüm ve pişmanım. Çok, çok pişmanım anneciğim, inan doğru söylüyorum. <laughs> Anne.
Hadi canım. Hadi gel.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।